Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. İzheb ila firavune innehu taga. Yüce Rabbimiz Hazreti Musa aleyhisselama o iki büyük mucizeyi, asanın yılana çevrilmesi, dönüşmesi, bir de elinin ışıl ışıl parlaması mucizesini verdikten sonra onu Firavun'a gönder, gönderdi. İzheb ila firavune innehu taga. Firavun'a git çünkü o gerçekten haddini aştı. Yani cavaze haddel ubudiyeti ila da've rububiyeti. Ubudiyet e, çizgisinden rububiyet davasına ne yaptı? Geçti. Yani haddini aştı. Yani kulluğunu bıraktı. İlahlık davasını iddia etmeye başladı. Evet. Bu cihetten de azgınlığın en son mertebesine ulaştı yani. Yani azgınlığın en son mertebesi nedir? Bir insanın kul olan, bir insanın kendisini Rab olarak ilan etmesi, ilah olarak ilan etmesi, bunu dava etmesi, haddini aşmanın en son mertebesidir yani. İzheb ila firavune innehu taga ve lemma emerehu bizehabi ila firavune tâgi. Yüce Rabbimiz azgın Firavun'a gitmesini emrettiğinde ve arafe ennehu kullife emren azimen yahtacu ila sadrin fesihin ve büyük bir em emirle mükellef olduğunu bilince, öyle büyük bir emir ki yahtacu ila sadrin fasih, geniş bir göğüse ihtiyaç e, duyan büyük bir emir ile mükellef olduğunu anladığında kâle rabbi şrahli sadri. Evet. Dedi ki ey Rabbim göğsümü genişlet. Yani o büyük e, iş olan o peygamberlik, nübüvvet, bunu yerine getirebilmem için e, göğsümü ne yap? Genişlet. Kâle rabbi şrahli sadri vasi'hu, yani onu geniş kıl. Liyahtemilel vahye, o göksüm vahyi ne yapsın? Tahammül etsin. Vel meşakka, meşakkatleri, zorlukları ne yapsın? Tahammül eylesin, taşı, taşısın. Ve radi'el ahlak, o yani vel ahlakal radi'ete min firavun ve cundihi. Firavun ve onun etbaından, askerlerinden gelebilecek, sadır olabilecek kötü e, ahlakları, çirkin ahlakları tahammül edebilmem için göğsümü ne yap? Genişlet.
Ve yesir li emri, yani ve sehhil ma emerteni bihi, bana emretmiş olduğun şeyi bana kolaylaştır. Nedir o ma emerteni bihi? Min tebliğ risaleti ila Firavun. Evet. Firavun'a risaleti tebliğ etme konusunda bana kolaylık sağla, kolaylık göster. Yani yardımcı ol. Veşrah li sadri akedu min işrah sadri. Şimdi orada li dedi. Kâle rabbi şrah li sadri ve yesir li emri. Bak hepsinde li getirdi. Bu lam ile gelmesi, lamsız gelmesinin daha müekkettir. Niçin? لِأَنَّهُ tekrirun lil ma'nel vahidi, bir manayı tekrar etmektir. Min tarikayil icmali ve tafsil. İlk önce icmal, sonra tafsil. Mesela لِأَنَّهُ يَقُولُ işrahli ve yesirli dendiği zaman işrahli yani benim için aç, benim için kolaylaştır. Böyle dediği zaman ulime enne semmete, demek orada meşruhan bir şerh edilen bir şey var. Ve müyesseren kolaylaştırılan bir şey var. Nedir o? Demek ki şerh edilecek olan göğüstür. Kolaylaştıracak olan da o iştir. Yani o nübüvvet. Evet. Firavun'a o e, risaleti tebliğ etme. İşte bu. Summa rafal ibhame, sonra ibhamı ne yaptı? Kaldırdı. Nasıl kaldırdı? Bi zikri sadri vel emri. Mesela Rabbi şrahli sadri, bak sadrı zikretmek de o ibham kalktı. Demek genişletilecek olan şey neymiş? Göğüs. Demek ki kolaylaştırılacak olan şey neymiş? O emir. Bi zikri sadri vel emri. Vahlul ukdeten min lisani. Yani veftah ukdeten min lisani, dilimdeki o düğümü, o peltekliği ne yap? Çöz, gider manasında. Ve kana fi lisanihi ruttetun. Rutte yani el ukdetu vel hubsedi. Bir tutukluk vardı, bir pelteklik vardı. <coughs> Neden dolayı? Lil cemreti leti vada'aha ala lisani fi e, sibahu. Evet. Daha çocukluğunda diline bir ateş koymuştu. O ateşin etkisinden dolayı dilin dili e, yanmıştı ve o ondan dolayı bir tutukluk vardı yani tam kendini ifade edemiyordu. وَذَلْكَ اَنَّ مُوسَى أَخَذَ لِحْيَةَ فِرْعَوْنَ, Firavun'un sakalını tuttu. Firavun'da sakalı da varmış. وَلَتَمَ لَتْمَةً شَدِيدَةً فِي صِغَارِهِ. Küçüklüğünde ona bir tokat da, güzel bir tokat da yapıştırmış.
Feerada Firavun da katlehu. Hazreti Musa'yı öldürmeyi kastetti. Fakalet Asiyetu, Firavun'un hanımı, o mümine olan hanımı dedi ki Eyyuhel meliku, ey kral, innehu sagirun la ya'kilu. Yani bu akıl edemeyen sagirdir. Sagirun la ya'kilu bir sıfat-ı kaşfe gidiyor. Zaten sagir oldu mu tam akıl etmez yani. Fecealet fi taştin naren. Bir e, sahana, biz legen diyoruz. Leğenin içine bir ateş koydu. Ve fi taştin yavakite, bir e, leğene de yakutlar, değerli madenler koydu. Ve vada'at huma leda Musa, ve onu Hazreti Musa'nın yanına koydu. O iki leğeni, ateş ve yakut olan iki leğen. Fekasadel yevakite, Hazreti Musa da yakutlar, yakutlar parlak, renkli renkli, onlara yöneldi. Feemalel meleku yedehu ilen nar. Hazreti Cebrail aleyhisselam e, onun elini ateş olan leğene ne yaptı? Yönlendirdi. Ferafa'a cemreten, oradan bir e, koz aldı. Fevada'aha ala lisanihi, dilin üzerine koydu. O şeker zannetti herhalde. Fehteraka lisanuhu, onun o mübarek lisanı yandı. Fesara lükneten minha. Evet. Ondan böyle bir şey oldu. Yani bir tutukluk meydana geldi yani. Bir pelteklik hasıl oldu. Varuye enne yedehu ihterakat. Rivayet edilir ki Hazreti Musa'nın eli yanmıştı küçüklüğünde. Ve ictehede Firavunu fi ilaciha. Firavun onu iyileştirmek için çok uğraştı. Çok çaba, çaba sarf etti. Felem tebra, ama iyileşmedi. Velemma da'ahu, Hazreti Musa Firavun'u davet edince, bir olan, yüce olan Allah'a davet edince, kâle ila eyyi rabbin ted'uni, beni hangi Rabbe çağırıyorsun? Kâle ilellezî ebra'a yedi ve kad acezte anha. Senin iyileştirmekte aciz olduğun elimi iyileştiren Yüce Allah, Yüce Rahman elimi iyileştirdi. Ona seni davet ediyorum. Ve min lisani sifatun li uqdeten. Yani vahlul uqdeten min lisani. Bu min lisani ukdetenin sıfatıdır. Kenne ukil ukdete min ukadi lisani. Evet. Dilimin dilimin e, düğümlerinden bir düğümü çöz. Ve haza yuş'iru bi ennehu lem tezulil ukdetu bi kemaliha. E, burada işaret ediyor ki tamamıyla bu düğüm gitmemişti.
Ve ekseruhum ala zahabi cemi'aha. Ama ekseri ulemalar diyorlar ki onun dilindeki bütün o tutukluklar pelteklik e, gitmişti. Vahlul ukdeten min lisani. Çünkü ukdeten tenvindir. Ukdeten yani kılleti ifade eder. Belki diyorlar ki bundan anlaşılır ki o düğümün hepsi gitmemiş ama alimlerin çoğu diyor ki o düğüm hepsi kemaliyle yani cemi hepsi gitti yani. Bir şey kalmadı. Ama e, bence yani o lem tezul ukdetu bi kemaliha o görüş daha sağlamdır. Çünkü bir Zuhruf suresinde bir ayet vardır. Zuhruf suresinde o aklıma geldi şimdi. İşte hafızın da böyle faydaları var. Rabbimize hamdü senalar olsun. Yani kendi nefsimize bir pay biçmeyelim. Veren Allah'tır. Ve ma tevfiki illa billah. Başarımız Allah'tandır. Yani kendimizden değildir. Allah bize başarıyı nasip etti. Esbapları kolaylaştırdı. Yüce Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Yoksa öyle kendimizi bir pay biçmek değil yani. Evet. Em ana hayrun, Firavun diyor bunu. Em ana hayrun min hazellezi. Yani bu Musa'yı kastediyor. Ben bu Musa'dan daha hayırlı değil miyim ki? Ellezi ve mehinun. Düşük. Ve la yekâdü yubin. Neredeyse ifade edemiyor kendisini. Yani açıkça kendini ifade edemeyen. Demek ki Musa Aleyhisselam Firavun'u davet ettiğinde demek ki tam gene de biraz o dilinde tam bir tutukluk vardı ki öyle diyor yani. E işte o ayete binaen o dilindeki pelteklik tam e, gitmemişti demek ki. Biraz yine vardı yani. Ya bu da peygamberler için bir kusur değildir yani. Evet, olabilir yani. Yefkahu kavli. Evet. Oraya geçmeden bakalım keşşafta var mı bir şeyler. Fekile zâbe ba'de ve baki ba'de li kavli teala ve ahi Harun huve efsahu minni lisanen. Bak. Zemahşeri ne kadar güzel söylüyor. Diyor kardeşim Harun da gönder, o benden daha fasihtir. Dili benden daha fasihtir. Ve kavli teala ve la yekâdu yubin. Bak ben gösterdim ayeti. Bak, daha buraya bakmamıştım. İşte ondan e, bu karinelerden e, dolayı tam gitmemişti. Ve kâne fî lisânil Hüseyin ibn Ali. Hazreti Ali'nin oğlu Hüseyin, Hazreti Hüseyin Efendimizin dilinde de bir rüttetun, bir pelteklik vardı. Fekala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem varisa min ammihi Musa. Amcası Musa'dan bunu varis <laughs> almış, yani ona miras olarak kalmış diyor.
Evet. Ve fi tenkiril ukdeti ve in lem yekul ukdeten bil lisani, ukdeten lisani. Evet. Yani gerçekten Zemahşeri hakikaten büyük bir alim. Keşke o Mu'tezili fikri olmasaydı var ya, onun tefsiri, tefsiri yani altın sularla yazılması yani gerekirdi. Yani öyle bir tefsir yazmış. Ve ondan sonra böyle bir tefsir de yazılmamış yani. Yani bizim ehli sünnet alimlerimiz, Allah hepsinden razı olsun. Yani Zemahşeri'nin tefsiri gibi hiç kimse bir tefsir yazmamış. Hep onun tefsirinden istifade etmişler. Nesefi olsun, Beyzavi olsun, Razi olsun, Ebu Suud olsun. Yani ondan sonra gelen alimler hep onun tefsirine örnek almışlar ve ondan çok istifade etmişler hakikaten. Keşke o Mu'tezili, etizali görüşlerini tefsirine koymasaydı keşke. Evet. Nasıl ki meal yazanlar da hepsi Elmalılı Hamdi Yazır'ın mealini önlerine alıyorlar değil mi? Ondan sonra ibareyi herkes kendi Türkçesine göre e, ibareyi değiştirerek yazmışlar. Yoksa kimse Kur'an-ı Kerim'i alıp da böyle hiçbir meala bakmadan tercüme etmiş. Öyle bir şey yok. Ondan sonra meal yaptım diye övünüyorlar yani. Evet, evet. <clears throat> Yefkahu kavli inde tebliğ risaleti. Risaleti tebliğ ettiğim anda sözümü tam iyi kavrasınlar, anlasınlar. Vec'alli veziren min ehli Harun ahi. Evet. Vec'alli veziren ya vezir yardımcı, zahiren. Zahir yardımcı. E'temidu aleyhi, ona itimat edebileceğim, dayanacağım bir yardımcı bana kıl. Bu me'huzun minel vizri es-sikali. Vizr sikal manası, ağırlık. Liyano yahtemilu, liyano yetehammelu anil <clears throat> meliki evzarehu ve mu'enehu. Çünkü kralın e, ağırlıklarını, o şeylerini yani mu'enehu, ihtiyaçlarını yükleniyor. Ev minel vezeri eyil melce, vezer melce sığınak. Liyenel melike ya'tasimu bi re'yi, onun vezirin görüşüne ne yapıyor? Sığınıyor, destek alıyor. Ve yelteci ile fi umurihi, bütün işlerinde ona ne yapıyor? E, dayanıyor. Ev mu'inen minel muazereti, yani yardımlaşma. Ve yel muavenetu, muavene. Feveziren mef'ulun evvel li ic'al, yani ic'al veziren birinci mef'ul ve sani min ehli, bu ikinci mef'ul, ev li veziren mef'ulah ya da li veziren iki e, mef'ulü bu da olabilir diyor. Yani o ic'alın veziren birinci mef'ul, li ikinci mef'ul olabilir diyor.
Ve kavluhu Harun'a atfu beyanın diyecek şimdi. Şimdi Zemahşeri diyor ki ve veziren veziren ve Harun'a mef'ula kavli ic'al. İc'al'ın iki mef'ul yapmış. Kuddime sanihima ala e, ulahuma, yani aslında ic'al Harun'a veziren demesi lazımdı. Diyor inayeten bi emril vizareti. O vizaretin, vizarete önem için. Yani vezaret demek o vezirlik çok önemli bir şeydir. Evli veziren mef'ulahu ve Harun atfu beyanın lil veziri. Ve ahi fil veceni bedelu min Harun. O zaman ahi de bedel oluyor. Harun'a ahi. Evet. Ama e, söyleyecek zaten bu Nesefi de geride söylüyor. Ve kavlu Harun atfu beyanın li veziren ve kavlu ahi bedelun ev atfu beyanin aharu. Yani ikinci bir atf beyan. Harun birinci atfen, ahi ikinci atfen de olabilir. Ev veziren ve Harun'a mef'ulahu ve kudime sanime ala, mesela diyor ki e, birinci, ikincisi takdim değil, ala evvelihima, birinci üzerine inayeten bi emri vizareti. İşte aynı Keşaf'tan okudum biraz önce. Oradan almış. Uştud bihi ezri, yani kavvi bihi zahri, sırtımı kuvvetlendir. Ve kile el ezru el kuvvetu. Zaten diyor ezir kuvvet demektir. Ve eşriku fi emri, yani ic'alhu şeriki fi nübüvveti ve risaleti. Nübüvvet ve risalete benim ortağım kıl, yani ona da nübüvvet ve risalet ver. Ve eşdud ve uşriku ala hikayeti nefsi Şami okumuş. Yani o eşdud, eşdud okumuş. Evet. Ve uşriku okumuş. Yani nefsi mütekellim okumuş. Yani ben ne yapayım? Ee, yardım alayım. Ve uşriku onu ortak koşayım manasında. Şami ala cevabi. Vel bakuna ala duay ve suali. Yani uşdud burada duadır. Yani emir ama biz Allah'a nispeten dua diyoruz, sual diyoruz. Emir e, teeddüben denilmiyor yani bu gibi makamlarda. Evet. Ee, bizim kıraatımız uşdud dua ve eşriku dua üzeredir. Ama Şami eşdud bir de uşriku, yani nefsi mütekellim vahdehu okumuş.
Key nusebbihake ye nusalliye leke, senin için namaz kılalım. Ve nunezzihake tesbihan, seni tesbih edelim, tenzih edelim. Kesiran, çok. Yani seni çok analım, zikredelim. Ve nezkureke kesiren fi salavati ve haricaha, namaz ve namazın dışında. İnneke kunte bina basira, alimen bi ahvalina, yani halimizi görüyorsun, daima bizi görüp gözetensin. Feecabehu Allahu Teala haysu kal, kâle kad utite su'leke ya Musa. İstediğin sana verilmiştir ya Musa. Yani u'tite mes'ulek. U'tite mes'ulek. Evet. Sul, mesul manasında. Yani istediğin şey sana verildi. Fesulu ettil ettilbetu. Evet. Tilbe yani istek manasında. Fu'lun bi mana mef'ulin. Fu'l yani sul mes'ul manasında. Ke hubz bi mana mahbus, pişirilmiş. Suleke bile hemzin Ebu Amr okumuş. Biz su, su'leke bir de suleke, suleke Ebu Amr kıraat etmiş. Yani Allah Teala kısacası e, Musa Aleyhisselam'ın isteklerini kabul etmiş ve ona vermiş yani. وَلَقَدْ مَنَنَّا عَلَيْكَ مَرَّةً اُخْرَى. Biz sana en'amla, yani in'am etmiştik aleyke sana başka bir defa daha kablazı bundan önce de senin e, ne yapmıştık? E, isteklerini e, burada istek demeyelim de yani sana in'am etmiştik, ihsanda bulunmuştuk. Sen o zaman küçüktün yani. Daha bebektin. Biz o zaman da sana in'am ettik. Seni Firavun'dan kurtardık. Çünkü Firavun tüm yeni doğan bebekleri katlediyordu, öldürüyordu. Ee, annene vahyederek yani nasıl in'am ettik onu açıklayacak. Sümme fesara fekala iz evhayna yani. Bu şekil yaparak sana in, in'amda, ihsanda bulunduk. Seni Firavun'un o zalim askerlerinden kurtardık. Seni öldürmelerine fırsat vermedik diyor. وَلَقَدْ مَنَنَّا yani en'amna aleyke sana e, in'amda bulunmuştuk. Merreten kerreten uhra. Başka bir defa daha sana in'amda bulunmuştuk. Kable hazihi bundan önce. Evet. Sümme fesseraha inşallah onu da yarın devam ederiz. Evet, ne kadar güzel değil mi? İnsan ayetleri okuyunca böyle bir kalp ferahlıyor. Ela bizikrillahi tetmeinnil kulub. Ela münebbeh olun. Kalpler ancak Allah'ı anmakla, ayetlerini anmakla huzura kavuşur. Evet, gerçekten de insan rahatlıyor yani. Yüce Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.